Of. Aa, yoruldum. Ay, şurada biraz soluklanayım.
Ayşegül'ün bugünkü makyajını gördün mü, ne kadar güzeldi.
Evet, herkes onu konuşuyordu. Tıpkı 18 yaşında gibiydi.
Ah evladım, mendilin yok mu yanında? Dur ben sana vereyim, olacaktı yanımda. Yardım et, tut bakayım. Hı. Dur olacak sana hemen vereyim. Hı, buradaymış.
Bu ne ya?
Bilmem.
Hadi bakayım. Hıh de, hınk de. Heh, heh. Aferin. Böyle ince ince çıkıyorsunuz evden, sonra üşütüyorsunuz.
Ne diyor bu ya?
Bak sen de süeterini beline dolayacağına üstüne giysene. Heh.
Tamam.
Giy giy. Heh. Giy. Bak böyle daha iyi oldu. Heh. Ah bak zil de çaldı. Hadi bakalım derse derse. Afacan kızlar size. Heh.
Bu da nereden çıktı ya?
Bilmiyorum, birine benziyor ama.
Ay.
Ya nerede bu, sabahtan beri arıyoruz bulamadık.
Çekil ya, çekil.
Yoksa ben aşkımdan hayal mi gördüm de?
Ah.
Ama siz de gördünüz değil mi?
Gördük abi.
Gördük abi.
Ne demek gördük ya? Siz de mi aşıksınız Ayşegül Hanım'a?
Olur mu abi?
Ya olur mu abi?
Yakarım askerliği.
Hey evladım, sen niye derse girmedin?
Pardon, siz kimsiniz?
Pes, tanımadın mı beni? Kime benziyorum bakayım ben? Hı. Hı.
Ayşegül'e benziyor.
Evet.
Beyler ben çok fena aşık oldum herhalde. Kime baksam Ayşegül'ü görüyorum. Siz bu okuldaki Ayşegül'ün akrabası mısınız?
Allah Allah. Tut bakayım şunu, tut. Hı. Yardım et. Hı.
Eyvah, tabii ya. Herkes alıştı benim makyajlı olgun halimi görmeye. Eski halime döndüğüm zaman kimse tanımıyor. Hemen biraz daha iksir süreyim.
Ver ver. Getir, getir.
Hayır olamaz, bitmiş. Hemen eve gidip bir şişe daha almam lazım.
Ver şunu, ver. Ay.
Fethi, Naci.
Ah. Ah. Yok sağ olun, ben eve gideceğim.
Aa, olur mu? Biz sizi bırakırız ya. Benim hemen şurada şoförüm bekliyor. E bu halde zahmet etmeyin hiç eve kadar değil mi?
Yok ben...
Fethi, Naci hadi.
Bırak.
Gel gel.
Ay, çekme be. Dur. Yavaş.
Yavaş. Yavaş evladım, yavaş. Ah. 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 Size de zahmet oldu.
Ne demek?
Toygar?
Hocam?
Hı?
Yaşlı teyzemiz burayı tarif etti ev olarak da biz de onu getirmiştik.
Ne? Ne diyorsun be? Ayşegül be ben. Ayşegül.
Ün babaannesi.
Babaannesi.
Ha ha.
Aa, babaannesi. Teyzeciğim merhaba, biz Ayşegül'ün arkadaşlarıyız. Ver elini öpeyim.
Ya çekil be, çekil.
Ama bir türlü kabul edemiyor artık yaşlanıp babaanne olduğunu. Neyse, çok teşekkür ederim onu bulup getirdiğiniz için. Biz de her yerde onu arıyorduk.
Yavaş kızım, yavaş.
İyi günler.
Yavaş.
<gasps>
Aman.
Kafanı kıracağım senin.
Ayşegül, bu ne hal?
Biliyorum, biliyorum. Onun için eve geldim zaten. Yine 18 yaşımdaki halime dönmem lazım. Öyle 16 yaşımdaki halimle kimse tanımıyor beni.
Ay 16 mı? Ha 16 mı? Sen hiç aynaya bakmıyorsun herhalde.
Bakıyorum işte 16 yaşındaki halim.
Şimdi görürsün 16 mı 116 mı?
<gasps> Aa, hayır, olamaz. Aa, ben bu hale nasıl geldim?
Yaşlanma iksiri sayfasını sonuna kadar okusaydın anlardın. İksir ancak birkaç dakika sonra etkisini gösteriyor. Tabii sen beklemeden sürekli sürdüğün için sürekli yaşlanıyorsun.
İnanmıyorum. Peki ne yapacağım şimdi?
Hem sen niye bu iksiri sürdün ki?
Benim bütün derdim 18 yaşında göstermekti.
Ne olacaktı 18 yaşında gösterince?
Herkes daha olgun, daha güzel olduğumu düşünecekti.
Özellikle de erkeklerin, değil mi? Bunların arasında da özellikle de Selim'in.
Hı hı.
Ayşegül, daha bu sabah sana insanlar olduğu gibi görünmeli demedim mi? Ya kim sokuyor böyle saçma sapan fikirleri aklına?
Hı hı. Selda halam.
Selda halam mı?
Hı hı.
Yani inanamıyorum. Tatilde bile başıma dert olmayı biliyor. Ne oldu? Selda halanın fikri işe yaradı mı? Daha olgun ve yaşlı gösterince daha akıllı davranıyor musun?
Hı hı.
Tabii ki hayır. Ama en azından şunu anladın. Bir insan seni olduğun gibi kabul etmiyorsa zaten seni istemiyordur. Seni isteyen insan da seni olduğun gibi kabul eder.
Haklısın Melda hala. Çok pişmanım. Çok özür dilerim. Şimdi beni lütfen eski halime döndür.
İç bakayım şunu.
Oh be! <laughs> Eski halime döndüm sonunda.
Şimdi ne yapacaksın?
Okula gideceğim.
Nasıl?
Yürüyerek hem de kendim olarak.
Aferin. Şimdi akıllanmaya başladın.
Evet.
Hadi okula.
Tamam, görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.